ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sebep oldun. Sen hatırlamadın. Çok teşekkür vallahi.
Vallahi verdiler. Ee, tabii şey marka söyleyemeyiz ama balık yağlarını güle güle kullan.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Size ilk önce sonra da yollayana. Çok çok teşekkür ederim.
Ay sağ ol.
Benim tarafımdan selam söyleyin.
Allah razı olsun senden. Ne demek?
Çok çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Alakana. Sağ ol.
Bana da diyor ki hanımlar adını söyle. Ya şöyle doktor vermeden ben nasıl?
Ol, olmaz tabii. Herkese yarar mı? Ha, yarar mı yaramaz.
Ama şöyle diyebilirim. Biri balık yağı, öbürü de e, Koenzim Q on.
Ha, balık yağı diyeceksiniz tabii. Tamam.
Bu iki e, şey. Markalarını veremem ama biz doktor kontrolünde alıyoruz.
Tabii. Şart tabii şart.
Bize doktor söylemesi alamayız.
Evet aynen aynen tabii.
Size Karatay Hoca söyledi.
Karatay Hocam Allah razı olsun.
Anneme de Karatay Hoca testleri yaptırıp öyle söyledi.
Allah razı olsun.
Onu öyle aldık.
Mühim olan o zaten. Sağ ol.
İlan doktorunuzu sormadan vitamin. Hadi kendine iyi bak.
Sağ ol. Teşekkürler.
Şimdi şelaleye gidiyorum.
Selam var annene de. Çok selam söyle.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olasın.
Sağ ol.
Yarın ne zaman alırsın? Yarın vereyim.
Yarın öbür gün vaktim var.
Tamam oldu. Oldu.
Rahat et.
Ha, ay, tamam merak etme.
Şu kadar bir yer dikilecek.
Anladım. Anladım ya.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Vazonuz ne şık.
Hediye geldi.
Ama ne şık o vazo.
Bursa'da.
Anladım. Sabahtan beri
Onlar çoktan gitti, telefon ettim.
anne, o nedir o öyle?
He? Ne?
Çek içeri.
Eşli çeki.
Facia. Şey, sabahtan beri e, öğlen oldu bir, hiç ses yok, seda yok.
He.
Misafirleriniz var, misafirler gitti. Neredesin? Merak ettim. O saate kadar.
Hayır, ben evvel ettim onlar gelmeden.
Ne zaman? Hayır, sen aramadın ki. Böyle yine kıyafetime bakıyor. Anne bak. Sana yemin ediyorum bunları da fırlatıp atar. Bu sıcakta çırılçıplak gezerim, benle uğraşma.
E,
Bir bismillah geldim, bir oğlum hoş geldin de.
hoş geldin mi diyeceğim, sen bana e,
E sen kıyafetime <laughs> böyle bakıyorsun.
e, diyorum buraya gelirken güzel şortla gel diyorum.
Çok şık giyindim, daha ne giyeyim?
O ne etekleri böyle balon olmuş bir şey.
Bu tişört bu.
Ay nasıl eski Allah'ım ya.
Gel hadi.
<laughs> Sizin de öyle on beş yıllık ya. Bu da on beş yıllık. Öpeyim.
Öpeyim annem.
<laughs> Allah'ım.
Canım benim.
Misafirleriniz.
Şey, yalnız çok güzel de vazo. E, duysunlar, ağzı küçük dedim şöyle.
Omuzunu düzelt Şelale, omuzun.
Şey yok muymuş kamyon? Kamyon gelmemiş mi?
Kamyon ne için?
Buraya kamyona fasulye bak dedim de.
Yok fasulyeye yok. Olsaydı alacaktım. Akşam ben bir yere gidiyorum toplantıya. Dönüşte alacağım sana Turgut Reis'ten getireceğim. Yarım kilo mu istiyorsun?
Boş ver artık, ben bugün ne lazımdı? Şimdi bugün yemeğim yok.
Ha.
Yarın Allah kerim.
E, alayım yarın yaparsın.
Bugün eti yalnız yaparım, boş ver.
Bak bak.
Şimdi ne uğraşacağım? Ya akşam fasulyeyi nereden alacağım? Akşamüstü geliyor adam. Getiriyor.
Varsa getiriyorsa ayırttırırım şimdi.
He, he.
Tamam. Çok sıcak anne.
Çok sıcak.
Onun için kıyafetime bakma.
İyi, tamam.
Gözünü kapa.
Tamam.
Tamam mı? Yücel anneye uğradım.
Şimdi mi?
Ha, tişörtümü verdim, sahne tişörtümü. Şeylerini verdim, vitaminlerini verdim.
Neler? He.
Teşekkür etti o da. Ondan sonra öyle bak seni istiyor, al.
Gel yavrum.
Gel kuzu, gel kuzu, kuzu. Ondan sonra
He.
başka bir şey yok onun dışında.
Yok anne, yok.
Artık bu hafta denize girer miyiz?
Girecektik köy yapma.
Bu ama salı yarın gireriz.
Pazartesi, salı. E tamam.
Ben sokarım seni.
Tamam.
Bugün işim var. Onları halledeyim.
Tamam.
Ona göre.
Yo, ben Gülen'le de giderim istesem.
Evet. Çok yani nasıl üzüldüm, kaç şehit var anne. Metan gazından ah ah perişan ol.
Ya beş. Beş dedi, fazla mı?
Olur mu?
Pervaneyi açıyorum.
Yine zor uyuyor. Olur mu anne?
Kalktım.
on iki mi? on sekiz mi? Şehit var, yavrucuklar gittiler. Çok üzgünüm.
Ben gece bir uyandım, saat ikiydi, beş şehit dedi.
Evet, sonra çoğaldı. O kadar üzüldüm anlatamam. Gitti.
Gitti genç çocuk çocuklar.
Allah'ım şehitlerimize rahmet. Aileler perişandır şimdi.
Sabırlar diliyorum. Çok zor, çok.
Çok zor, çok.
Çarşamba günü ben giderim.
Gitme, Perşembe'ye gidelim Aydın. Akşamüstü Gülen'le gideceğim.
Tamam, iyi, sen mi gidiyorsun?
He.
Öyle mi?
Evet. Hem ucuz hem en güzeli varmış.
Öyle mi? Akşam saatinde.
He. Hem Gülten beni çok özlemiş, çağırıyormuş.
Elbise satacak sana.
Bilmiyorum. Almam ya, her şeyim var.
Alırsın alırsın, o diyecek bu çöpen.
Dur bakalım.
<laughs> Bak yandan gülüyor. Bak bakayım alacağın mı? Alacağım.
Şey iyi geçti mi cumartesi, nasıldı?
Çok güzeldi.
He.
Ondan sonra işte anca dinlendim anne ben de.
Anca tabii evladım, tabii kolay.
Vallahi. Ne yaptınız anlamadım.
Çay partisi.
Nerede?
Verdik aşağıda.
Ne zaman?
Dün akşamüstü beşten sonra.
Neler yediniz?
Demek çok güzel şeftali kek yaptı. Gülen e, şeyli börek yaptı. Ispanak değil de pazılı.
O farkında mısın? Ben şimdi göstermiyorum. Hani ha?
Evet.
Yani çekmiyorum oranı.
Çekme. Niye öyle karına gittim acaba?
Yani anne iki günde daha da şişmiş. Bu ne oluyor? Neyse ağrılarınız geçti.
Geçer mi? Azaldı biraz ama var.
Geçti geçti.
Aa,
Anne günde üç kere merdiven inip çıkıyorsun aşağı.
üç kere be.
İki kere en az.
Hayır, dün bir kere indim geldim.
E, Gülen'e, Gülen ablaya iniyorsun çıkıyorsun.
Aa, bir kere de Gülen'e ama bir merdiven Gülen.
Olsun iki merdiven. Bir, iki.
İki, evet. Sonra bir de aşağı indim tabii. Doğru.
Yani maşallah. Aman aman iyileş de.
Ama, ama
Ben razıyım. Ne oluyor anne öyle?
ne?
Ağzın açılı uykun mu?
Esnedim be.
İkinci.
Aman aman ama kilona dikkat et. Bu iyi delalet. Anne ne oluyor böyle ağzın açık sürekli?
Ya esniyorum, ne yapayım Allah tarafından <laughs> diye bak.
Ama olmaz sana hiç böyle, uykusuz mu kaldın?
Yo uyudum diyorum, anlattım ya.
Evet, uyku uykuyu getirirmiş.
Hmm. Evet.
Evet. Yarın sokarım seni suya. Tamam. Hazır mısın artık?
Hazırım.
Saçını beğendiler mi?
Çok beğendiler.
Ha?
Yani
Herkes beğendi. Sonra sardın mı sen bu, bu
biraz iki üç kudu koydum dün.
bigudi?
Yıkandım.
Hmm. Yoksa vazonun ağzı biraz aa artık.
Aa, <laughs> ne yapayım Aydın'ım? Aa, Allah tarafı.
Hiç böyle Allah tarafından da böyle de esnenmez, esnemezdin.
Aa,
Vazonun gerçekten ağzı biraz geniş olaydı çiçekler çok rahat girer. Bu, bu da çok güzel.
çok güzel.
Bayı, evet, aynısının genişini bulursak onu alalım.
Ağzı da bulursa kalır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür.
Zahmet etmişler.
Ben söyledim ya, bak ya almayın, getir, bir daha kabul etmiyorum hediye dedim.
Anne getiriyorlar, ne yapacağım?
Olmaz. Ama ya olmaz, istemiyorum. Ne münasebet. Herkese masraf.
Yediniz içtiniz, oturdunuz. Ondan sonra beni aradın. İşim ve o saate kadar hiç aramadın çünkü çan çan vardı. Pazar günü de hiç keyfi, hiç aramak gelmedi. Çan çan varmış. Bak aşağıda parti varmış.
Dün aradık, araştık ya, konuştuk.
Ya e bir kere.
Ben yatıyorum dedi.
İyi anacığım, bana müsaade bugün.
İyi evladım.
Çünkü toplantım var. Zaten çok keyfim de yok. Hiçbirimizin yok bu şehitlerden üzgünüz. Vallahi. Gideyim işlerimi halledeyim. Sen de dinlen. Arada böyle yaparsan daha soğur evin içi. Serin olur tabii.
Biraz.
Yani ona göre. Bir şey iste, istersen ararsın beni.